Bodrumspor Fenerbahçe maç önüyle karşınızdayız. İki takımın muhtemel 11'lerini konuşacağız. Saha içine dair tahminlerde bulunacağız. Sizler de yorumlara, maça dair görüşlerinizi, fikirlerinizi, beklentilerinizi ve tahminlerinizi mutlaka yazın. Hızlıca başlayalım. Muhtemel 11'lerden her zaman olduğu gibi konuk takım 11 ile başlıyoruz. Fenerbahçe Bodrum deplasmanında klasik 3-4-1-2'siyle yine sahada olması bekleniyor. İrfan Can Eğribayat, Mert Müldür, Skriniar, Djiku'nun savunmada 11 başlaması. Önlerinde tabii szymanski, Amrabat. Şimdi burada bazı oyunculardan bahsetmemiz lazım. Neden bahsetmemiz lazım? Mesela Amrabat Fas milli takımıyla bir 60 küsur dakika oynadı. Daha sonra gece maç Türkiye saatiyle bitti. Tekrar Türkiye'ye döndü ve çok az bir süre dinlenerek sahaya çıkabilecek durumda. O yüzden acaba Amrabat yerine İsmail olabilir mi? Bu ihtimali konuşmamız lazım. Çünkü İsmail son milli maçta sahadaydı. Tabii ki eskisi gibi değildi ama oynayabilecek durumda olduğunu bize gösterdi. Fenerbahçeliler de bu açıdan belki Montella'ya teşekkür etmeli. Çünkü İsmail hiç yokmuş gibiydi Fenerbahçe denkleminde. Ama milli takımda bize oynayabileceğini gösterdi. Amrabat'ın fiziksel durumu, yorgunluğu, ne kadar dinlendiği, ne kadar hazır olduğu bilgileriyle beraber İsmail ihtimali de var. Belki bu iki oyuncu 30-60, 45-45 gibi sürelerde alabilir. Szymanski'nin başlaması bekleniyor çünkü Fred bu maçta yok. Kostic ve Oğuz kanatları var. Tabii Kostic'in de bir kart sınırında olma durumu var. Belki 90 dakikayı tamamlamayabilir. Belki hiç 11 başlamayabilir. Orada farklı bir tercih yapabilir yine Mourinho. Çünkü Levent'in de iyileştiğini biliyoruz. Acaba Levent solda bu sefer kenar bek gibi oynar mı? Veyahut Oğuz sola gelir, Osayi sağda oynar mı? Kostic üzerinden de kart sınırı noktasında konuşmak lazım. Çünkü bir sonraki maç Trabzonspor maçı olacak ve o maçta da Kostic'e Fenerbahçe'nin ihtiyacı olacak. Tadic, Nesyri ve Talisca ön attı. Nesyri'de de Amrabat'taki durumdan aynısı var. O da 60 küsur dakika oynadı diye hatırlıyorum. 70'te olabilir. Aynı şekilde o da yol yorgunluğu, maç yorgunluğu ve arada dinlenme süresinin çok kısa olması nedeniyle 11 başlar mı başlamaz mı? Yine konuşulacak konulardan bir tanesi. Talisca ve Tadic'in ilk 11 başlaması bekleniyor. Dzeko da Bosna milli takımında burnu kırıldığı için maskeyle oynayacak. Bu maskenin ona ne kadar rahatlık vereceği de tartışılıyordu. Rahatsız bir maske takılması gerektiği yüzündeki sakatlıktan dolayı. Dzeko da yedek kulübesinde. Cenk transferi sırf bu yüzden en azından haberlere göre iptal edildiği konuşuluyor. Tabii Fenerbahçe'nin bu önümüze gelen muhtemel 11'i, bunun üzerinde dediğim gibi ben Amrabat İsmail değişikliği olabileceğini düşünüyorum. Yorgunlukla alakalı. İrfan Can Kahveci'nin 11 başlayabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'de. Ve bu konuştuğumuz ihtimalin dışında Bu maçta Fenerbahçe'nin 4-3-3'te çıkabileceğini konuşmamız lazım. Yani çıkma ihtimalini, çıkarsa nasıl oluru konuşmamız lazım. Neden bunu konuşmamız lazım? Çünkü şimdi Mourinho her aradan sonraki maçta takıma bir dokunuş yaptı. Bunlardan bir tanesi işte yine bir milli araydı yanlış hatırlamıyorsam. Zenit hazırlık maçıyla Fenerbahçe üçlüye döndü. Rangers maçlarının olduğu hafta Fenerbahçe'nin maçı yoktu. Rövanş maçındaki taktiksel dokunuşunun ne kadar fayda ettiğini gördük Talisca kullanımıyla. Dzeko, Tadic'in kadroda olmadığı. Bu maçta da yine bir milli ara sonrası Bodrumspor'a da değineceğiz. Gerçekten bir taktiksel savaş olacak. Bodrumspor'un teknik direktörünün Mourinho'nun eski yakın asistan olmasından dolayı. Ve aynı şekilde Nesyri'nin ve Dzeko'nun durumunun %100 olmamasıyla alakalı bir taktiksel hamle gelebilir mi 4-3-3'e dönme noktasında? Böyle bir 4-3-3 beklemiyor değilim Fenerbahçe'de. Bu şuna şöyle artıya olabilir. Tadic 10 numaradayken, yani çift forvetin arkasındayken zaten kanatları açılarak oynuyordu. Bu noktada tamamen kanat oyuncusu olarak oynaması, yani eski pozisyonunda oynaması Tadic'in performansını artıracaktır ki bu maçta Tadic'e ekstra ihtiyacı olacak Fenerbahçe'nin. Aynı şekilde Talisca klasik 10 numara gibi başlayıp yine 9'a evrileceği, aslında Fenerbahçe'nin böyle bir 4-4-2 oynayabileceği de oynayabilme opsiyonunu da artıracaktır ve Talisca'yı da daha faydalı bir şekilde kullanmasını sağlayacaktır. Diğer noktada zaten Kostic ve Mert'in hücum bindirmeleri yine gelecektir. Dediğim gibi bir dokunuş ve hem Dzeko'nun hem Nesyri'nin aynı anda %100 olmamasıyla alakalı Fenerbahçe'den bir 4-3-3 görebilir miyiz? Hatta bu 4-3-3'ü daha da ileriye götürüp Nesyri'yi de beklettiği, Talisca'yı santraforda kullandığı, Szymanski'yi 10 numarada kullandığı, belki İsmail'in yanında dönüşümlü olarak Amrabat ya da İrfan Can Kahveci'nin aslında hep konuştuğumuz 8 gibi oynayabilir miyi bu maçta ya da Szymanski ile dönüşümlü 8-10'u oynayabilir miyi bu maçta görebilir miyiz? Bu da alternatif bir soru işareti olarak burada tartışmaya açtığım bir konu diyelim, üzerinde konuşulabilir. Az önce söylediğim gibi Fenerbahçe kısmında detaylara gireceğiz. Bodrumspor'un 11'ine bakalım, muhtemel 11'ine. Bodrumspor'da kaleci Souza cezalı. Çok çok önemli bir eksiklik Bodrumspor için. Hatta tek en önemli eksikleri. Kalede Kerem'in başlaması bekleniyor ve bu da Kerem takımın 3. kalecisi. Onu belirtmek lazım. Savunmada Çeluska, Ayeti, Ali ve Cenk dörtlüsü bekleniyor. Erkan, Musa Muhammed, Ege orta sahası bekleniyor. Tabii Ege biraz joker bir oyuncu. Tam olarak böyle oynayacağını düşünmüyorum. Aslında Bodrumspor'un tam olarak 4-3 oynayacağını düşünmüyorum. Freddy, Puşkaş ve Okita. Ben Bodrumspor'un biraz daha 4-3-1-2 gibi oynayacağını düşünüyorum. Çünkü genelde ortalamalarına baktığımızda Freddy'yi merkeze alan bir oyun oynuyorlar. Kendi yarı sahasında 6 kişi savunma yapıyor şu şekilde. Burada kaymaları ve pozisyon almaları çok iyi yapıyor zaten Bodrumspor. Şu 6 kişi kendi yarı sahasında neredeyse çıkmadan savunma yaparken Ege normalde bir bek özellikli oyuncu olduğu için kanada açılıyor ve kanatta hızını kullanarak oynamaya çalışıyor. Puşkaş bu maçta oynar mı? O da bir soru işareti. Açıkçası çok iyi bir performans verdiğinden emin değiliz. Bardi burada oynayabilir. Çünkü Bodrumspor'un oyununda genelde savunmadan Freddy'ye top, direkt top. Freddy merkezde top toplayan isim ve onun arkasındaki Bardi gibi, Okita gibi, Ege gibi hızlı oyuncuları da savunma arasına ve savunma arkasına kaçırma planı uyguluyorlar. Bu noktada ben Bodrumspor'un Fenerbahçe'ye karşı kendi bildiği şekilde 4-3-1-2 gibi oynayabileceğini, buna alternatif plan olarak da Bodrumspor'un da Fenerbahçe'ye 5-4-1 birebir eşleşmeyle özellikle savunmada Fenerbahçe hücumcularına karşı birebir eşleşmeyle çıkabileceğini düşünüyorum. Tabii az önce söylediğimiz gibi Jose Morais, Jose Mourinho'nun ikinci dönem Chelsea'sinde, ondan önce Porto'sunda olması lazım ya da Inter ve Real Madrid'in de beraber çalıştığı ve çok güvendiği bir isim. Morais, Mourinho'nun bundan önce yaptıklarını bu ligde en iyi analiz edebilecek, bu maçta yapabileceklerine dair en iyi tahmin yürütebilecek teknik direktör. O yüzden belki saha içerisinde dengeler çok Fenerbahçe'den yana ağır basıyor ama saha kenarında taktiksel satrançta Morais, Mourinho'nun hamlelerine cevap verme konusunda oldukça mahir bir teknik adam. Şimdi Fenerbahçe'ye tekrar dönelim. İsim bazlı gidelim. Az önce söylediğim gibi Tadic bu maçta Fenerbahçe'nin çok ihtiyaç duyacağı bir isim. Çünkü Bodrumspor az önce söylediğim gibi 6 kişi derinde bekleyecek. Bekleri bile çıkarmıyor neredeyse ki zaten stoperden bek oyuncularıyla oynuyor. Bu noktada bu 5+2, 5+3, hatta benim tahminim 5+4'lü savunmayı burada bir kilit açıcıya ihtiyacınız var. Fenerbahçe'nin elindeki en önemli kilit açıcı da Tadic. O yüzden Bodrumspor'un kapanan savunmasına karşı Tadic bu maçta çok özel bir performans sergilemeli. Aynı şekilde Talisca için de fırsat maçı. Çünkü rakip kapanacak. Belki ceza sahası içerisine girmek o kadar 30'ları, 40'ları, 50'leri bulmayacak ama yay çevresi ve ikinci toplar Fenerbahçe için tekrar atak sıklığını sağlayacak. Burada da Talisca'nın şut özelliği, ikinci topları alma, ikinci toplardan atak geliştirme özelliği kendisi için de fırsat, kendisini gösterme açısından. Yoksa yani bu maçta bu performansı verdi, verdi, veremedi, rap yapmaya devam edebilir noktasına gelecek. O yüzden Talisca için de özel bir maç olacak. Bir diğer nokta bana göre az önce de değindim, İrfan Can'dan bahsettim. İrfan Can Kahveci artık Fenerbahçe'nin denkleme sokması gereken bir oyuncu. Çünkü Bodrumspor 0-0 takımı.
Yani 0-0'ı çok iyi oynayan bir takım. Oyun 0-0 gittiği sürece Tadic'in ve Talisca'nın da yeterli kalmadığını anlamış oluyoruz demek ki. Bir tane daha kilit açıcıya ihtiyaç var. Mourinho'nun bir an önce İrfan Can Kahveci'yi kazanması, özellikle oyununun son bölümlerinde etkili kullanması gerekiyor. Montella'da bunu gördük. İki Macaristan maçında da birinde de skor yaptı, birinde skor tuttu. İrfan Can Kahveci ligin artık sonuna geldiğimiz noktada geç kalınsa da Fenerbahçe için denkleme sokulmalı. Oğuz Aydın formu son derece yüksek Fenerbahçe için. Rakip ne kadar kapanırsa kapansın bir yerden sonra dar alan becerisi olan oyuncuya da ihtiyacınız olacak. Çeşitlilik açısından ne dedik? Kilit açıcı, skora yakın şutör, bir tane de adam eksilten, çalım atan, dar alanda iş yapan oyuncuya ihtiyacınız olacak. Ön hatta bu beceriyi kullanması ki hani Nesyri gibi hava topu becerisi, Kostic gibi kesicisi de var. Hani o seçenekleri artırma açısından Oğuz da önemli. Yani özetle aslında bu maçları, bu tarz maçları taktiksel dokunuşlar ne kadar önemli olursa olsun bireysel performansla çözer takımlar. O yüzden Fenerbahçe'nin bu 4 oyuncunun bireysel performansına çok ciddi ihtiyacı olacaktır. Bodrumspor tarafına baktığımızda az önce söylediğim gibi bence en önemli oyuncu Freddy. Hem ataklarda top dağıtıcı özelliği açısından hem de top kazanmada istatistiklerine bakmıştım. Top kazanmada ligin en çok top kazanan 9. oyuncusu konumunda. Sayılar birbirine çok yakın. İlk 10'da bu özelliğiyle de hem de tecrübesiyle de birlikte Bodrumspor için çok çok önemli bir oyuncu. İkinci topları alıyor. Şut var. Ceza sahası dışından şut var. Servisçiliği var. Freddy Bodrum Fenerbahçe'ye sıkıntı çıkaracaktır. Freddy'nin bu top servis ettiği toplara da Enis Bardi gibi, Okita gibi, Ege gibi koşucu oyuncular da Fenerbahçe savunmasını zorlayacaktır. Ben bir de Bodrumspor maçlarını izlediğimde bir oyuncuya dikkat kesiliyorum açıkçası. Musa Muhammed. Enteresan bir oyuncu. Eyüp'ten geldi diye biliyorum ama geçmişi daha böyle hani büyük ihtimalle küçük yaşta kıtadan getirildi ve burada beceri yüklendi. Şimdi Musa Muhammed 1.95'e yakın bir boyda ama 6-8 oynuyor. O fiziğinin den beklenmeyecek bir şekilde teknik olarak da hiç fena değil. Ama en önemli özelliği fiziğinin avantajıyla çok iyi top saklıyor. Sakladığı topları da uzun menzilli çok iyi gönderiyor. Bu noktada Fenerbahçe'nin eğer ki Musa Muhammed'e yeterince baskı yapamayıp ona oyun kurdurduğunu görürsek onun atacağı uzun toplar, onun atacağı ara toplar. Mesela son Rize maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bardi'ye müthiş bir ara pası verdi. Böyle hani abartarak söylüyorum, böyle Toni Kroos pası verdi böyle ince ince.
Ondan önceki maçlarda da uzun paslar, ara paslar, enteresan bir oyuncu. Böyle dikkatli gözle izlemek lazım. Değişik bir fizik, değişik bir oyun anlayışına sahip. O da Fenerbahçe'ye karşı Bodrumspor'un kullanacağı önemli güçlerden bir tanesi olacaktır. Tabii iki takımla alakalı da artık söyleyeceklerimiz bu şekilde. Bunlar tabii ki kağıt üzerinde. Maç başladıktan sonra senaryo nasıl gerçekleşecek hepsini göreceğiz. Ama umarız iki takımın futbolla konuşulduğu, maçın futbol üzerinden yorumlandığı, maçın içerisinde ve sonrasında da çok fazla dikkatleri dağıtıcı şeylerin olmadığı bir müsabaka olur. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.